Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden birinde Allah şöyle buyuruyor. وَلَا تُلْقُوا بِاَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Sebebi nüzul olarak şöyle bir olay kitaplarımızda geçer. Malum Muaviye zamanında İslam orduları İstanbul önüne kadar gelmişler. Ebu Eyyub el-Ensari de o ileri yaşına rağmen bu sefere katılmış. Ve biliyorlar ki Peygamber aleyhissalatü vesselam İstanbul mutlaka fetholunacak. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, askerleri ne güzel askerdir. Bu şerefe nail olmak istemişler. İşte bu İstanbul'un muhasarası esnasında Müslüman askerlerden birisi çok cesur bir şekilde düşman tarafına doğru, önlere doğru ilerliyor. Bazıları bu ayeti orada kullanıyorlar. Böyle yapma, وَلَا تُلْقُوا بِاَيْدِكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ. Allah buyuruyor ki kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Ebu Eyyub el-Ensari şunu söylemiş. Ayetin doğrudan anlattığı o değil demiş. Bu bizlerle alakalı indi ve biz peygamberin yanında yer aldık. Medineli Müslümanlar olarak ona yardımcı olduk. Ama neticede işte e, İslami galebeler yaşandı. Müslümanlar galip oldu ve biz o zaman kendi aramızda dedik ki artık evimize, e, işimize, tarlamıza dönelim ve biraz geri kalmak istedik. Kendi özel işlerimizle daha yoğun meşgul olmak istedik. Böyle bir vasatta bu ayet-i kerime nazil oldu diyor. Bu sebebi nüzul bize bir ufuk açmakta. Elbette yani kendini göz göre ölüme atmak yasaktır. Ayet-i kerime bu bağlamda değerlendirilebilir. Ama öte yandan e, İslam hizmetler yapabileceği halde bir kimse hizmetten geri kalıyorsa ayet-i kerimenin şumulüne girmiş olur. O kişi kendi eliyle kendini tehlikeye atmış olur. Demek ki bu gibi ayetlerin açıklamasında tek bir zaviyeden bakmak değil, çok yönlü olarak bakmak gerekiyor. Evet, ayet öyle de anlaşılabilir. Doğrudan lafzıyla bildirdiği mana vardır. Ama bir de evveliyle ahiriyle alakası, inmiş olduğu ortam, bütün bunlar ele alındığında ayetin manası çok daha iyi bir şekilde anlaşılacaktır.